Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sevgili takipçiler. İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim arkadaşlar. Kış aylarında soğuklar başlayınca hemen hastalıklar lüksediyor. Evet, bu akşam kelle paça çorbası yapacağım. Böyle şu şekil dolaba dondurucuya koymuştum. Kelle etim vardı, dil etim. Dil, kelle hepsi var içinde. Şimdi arkadaşlar ben bunları küçük küçük doğrayacağım. Anlatayım önce size malzemelerini. Böyle bunları doğrayacağım. Tencereme koyacağım. Bir taşım kaynatacağım. Böyle bir bardak yoğurdum var. Böyle kutularda yoğurdum. Sirkem var. 3 kaşık unum var. Şöyle sarımsaklarım var. Baharatlarım var arkadaşlar. Pul biber gibi, karabiber gibi. Evet arkadaşlar, önce yapmaya başlayalım bunları. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Şeref verdiniz arkadaşlar. İnşallah beğeniyorsunuzdur yaptıklarımı. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeniyle, yorumla arkadaşlar. Sizler nasıl yapıyorsunuz kelle paça çorbasını? Anlatırsanız çok sevinirim. Bu etlerimi böyle çok küçük küçük doğrayacağım. Yani doğramaya çalışıyorum daha doğrusu. Kış aylarının vazgeçilmez çorbası. Kelle paça çorbası. İçinde yani kelle eti var, dili var, paça eti var. Ayaklardan yani. Bu siyahları kellenin de şu beyazları paçanın. Yağlı kısımları. Çok da yağlı değil. O paçayı biliyorsunuz. Beyaz beyaz etleri vardır. Şimdi bunları güzel doğrayacağım. Evet, ben bunları dolaba koydum. Dedim kış ayı gelince çorba yaparız. İster kavurun yiyin, ister çorba yapın. Temizledim, böyle güzel haşladım, pişirdim. Dolaba koydum canlar. Şimdi yapım aşamasını sizlere göstereceğim. Elimden geldiği kadar. Tabi bilmediğim de olabilir. Biliyorum diye iddia etmiyorum. Ama bildiğimin de arkasında duruyorum.
Evet. Şöyle etlerim burada, buradan alıyorum. Hemen tabağımın üstünde, poşetimin içinde. Biraz boşlattım. Evet, aslında daha küçük doğrayabilsem daha iyi olur da. Şöyle de ağza da gelsin yani. Evet arkadaşlar. Hemen aygazımı yakayım. Hafızam da çok yok. Telimde. Elimde yağlandı ya bu ara. Elimi de hemen şöyle peçeteme sileyim. Etim yağlı zaten. Yağ koymayacağım. Bunu bir döndüreceğim. Eğer isterse yağ koyacağım. İstemezse koymayacağım. Öbür tarafında sebze doğruyorum. O yüzden hemen yağ nasıl eridi? Az bir şey koyacağım arkadaşlar. Çünkü et fazla yağlı yerinden değilmiş. Biraz daha koyayım. Evet. Ben şimdi unumu, yoğurdumu, bir de limon var arkadaşlar. Limon sıkacağım unla terbiyenin içine. Ben bir güzel bir de yumurtanın sarısını koyacağım. Göstereceğim sizlere şimdi. Terbiye nasıl yapılır? Şöyle burayı alta çevirelim çünkü. Evet arkadaşlar. Hemen yoğurdumu koydum. Yumurtamı şöyle beyazını ayırıyorum. Sarısını koyuyorum. Beyazını da koyabilirsiniz güzel çırparsanız. Benim şu an çırpıcım yok. Hemen 3 kaşık unum vardı, onu koydum. Evet arkadaşlar, şöyle yarım limonum var. Limonumu sıkıyorum.
Evet, bir tane çekirdek kaçtı. Evet, hemen şöyle kaynar suyum vardı. Kaynar suyumu koydum. Bu böyle bir taşım kaynasın. Burada da vardı suyum, ondan da koyayım. Bir taşım kaynasın. Evet. Güzel çırpayım. Evet. Böyle çırpacağım arkadaşlar. Limonu da sıktım güzel. Limon, yumurtanın sarısı, un, yoğurt var arkadaşlar. Terbiyemde. Evet. Şimdi bu sarımsaklar biraz daha dursun burada. Ben sarımsaklarımı hemen ezeyim. İki tanesini şöyle, hatta dört tanesini şeye atacağım. İçine atacağım. Evet. İçine attım. Birazını da sirkenin içine koyacağım. Evet.
Evet. Havanda döverseniz daha güzel olur ama benim şu an hiç havana ihtiyacım yok. Kendi el cihazlarımla yaptım. Bunu şimdi böyle sos yaptım arkadaşlar. Bunu içerken atacağız içine. Bunu sonra karıştıracağım. Şöyle ellerimi sileyim güzel. Şimdi terbiyemin sosundan hemencecik şöyle kaynayan suyundan şöyle terbiyemin içine koydum. Biraz çatır çutur oldu ama terbiyeniz böyle sıcak su koyarsanız içine kesilme yapmaz. Sol elimle hayatta bir iş yapamam. Evet, kaynasın. Evet. Şöyle sarımsağımı, sirkeli sosumu böyle tabağa koydum. İçine de bir tane kaşık bıraktım. Onu bir köşeye alalım. Evet arkadaşlar. Böyle pul biberim var. İsteğe bağlı. Kaynasın. Bu arada da burada şöyle soğan kavuruyorum. Dün akşam canlı yayında gösterdiğim mantarı eşim istedi. Eşime kavuruyorum. Hatta buradan biraz pul biber atayım içine. Ben yemem dedim. Sen yersen ye. Hatta bu akşam yine getirmiş bir sürü. Biraz kaynasın. Kaç dakika olmuş videomuz, yoksa biter. Evet, şimdi şöyle biraz daha koyayım. Kesilmesin. Hemen terbiyemizi içine koyuyoruz arkadaşlar. Of of.
Bir kaynasın. Hemen bir taşım. Ben de şu mantarı koyayım onun içine. Evet arkadaşlar. Çorbamız şöyle kaynadı. Oh şifa. Burada da tereyağım eriyor. Yani tereyağım da eridi. Hemen şöyle şuradan pul biber atacağım içine. Altını kapatayım. Yanmasın. Böyle sos yaptım bunlara. Evet. Hemen servis tabağı bulayım. Bu kadar bunun. Tuzunu, pardon, unuttuk arkadaşlar. Bak. Tuzunu en son atacağım. En son. Çünkü yoğurdu kesilmesin. En son tuzunu atacağım. Hemen çorbamızın altını da hemen kapatalım arkadaşlar. Bakın. Hiçbir tane kesik yok çorbamızda. Şu güzelliğe bakın. Krema gibi. Krema gibi arkadaşlar. Ben hemen servis tabaklarımı götüreyim. Evet arkadaşlar, hemen servis tabağımı getirdim. Bu arada da orada mantarım kavruluyor. Hop. Bir tane de kaşık alalım. Önce isteğe bağlı. İsterseniz sirke sarımsak kullanabilirsiniz. Hemen döktüm üstüne. Cızır cızır. Evet. Çorbamız servise hazır arkadaşlar. Şöyle alayım. Evet, şu güzelliğe bakın. Şu zarafete bakın arkadaşlar. Of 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 of. Hakkınızı helal edin. Soğuk günlerde bu içilmez mi? Yenmez mi arkadaşlar? Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ah, ne diyeyim şimdi? Ne söyleyeyim? Ne söylesem boş. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın canlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Öpüyorum sizleri. Takiplerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler, selamlar.